Eğer bilgisayarınız yavaşladıysa ve artık çıldırmak üzereyseniz şimdi göstereceğim iki taktiği mutlaka bilmelisiniz. Öncelikle bilgisayarınızda bu şekilde bir gecikme oluyorsa bu geçiş süresini hızlandırabilirsiniz. Bunun için klavyemizden Windows artı R tuşuna basıyoruz ve açılan yere regedit yazıp tamam diyoruz. Ardından böyle bir sayfa açılıyor. Buradan kontrol paneli yazan yeri seçiyoruz ve hemen ardından da desktop yazan yere tıklıyoruz. Şimdi burada birçok seçenek geliyor ama biz Menu Show Delay yazanı bulup bunu açıyoruz. Ve 400 yazan değeri silip bunun yerine 0 yazıyoruz. Ardından bilgisayarı bir kez yeniden başlattığımızda biraz önceki geçişler çok daha hızlı hale geliyor. İkinci yapmanız gereken ayar ise yine Windows artı R tuşuna bastık ve bu kez msconfig yazıyoruz. Ardından buradan ön yükleme sekmesine geldik ve gelişmiş seçenekler diyoruz. Buradan işlemci sayısını işaretleyip bunu 6 olarak belirleyip kaydediyoruz ve yine bilgisayarı yeniden başlattığımızda işlem tamamlanıyor.